S P L sınavına hazırlanıyorsanız doğru yerdesiniz. Biliyorum, İ beş nokta iki sayılı tebliği, o rakamlar, o süreler ilk bakışta biraz göz korkutucu gelebilir. Ama hiç merak etmeyin. Şimdi bu tebliğin en can alıcı, en önemli noktalarını sizin için tane tane, net bir şekilde özetleyeceğiz. Bu anlatımı sınava özel strateji rehberiniz olarak düşünebilirsiniz. Peki yol haritamız ne olacak? Önümüzdeki birkaç dakikada bu beş ana başlık üzerinden ilerleyeceğiz. Bu tebliğin mantığını tam olarak kavramanız ve sınavda aha bu soruyu biliyorum demeniz için tasarlandı. Hazırsanız haydi başlayalım. Her şeyin başı temel kavramlar, değil mi? Temeli sağlam atmak lazım. Bu bölümde tebliğin alfabesi diyebileceğimiz dört tane kilit tanıma bakacağız. Bakın, bunları bir kez doğru anladınız mı gerisi çorap söküğü gibi gelecek. İlk durağımız ihraççı. Çok basit aslında. İhraççı kimdir? O sermaye piyasası araçlarını, yani diyelim ki hisse senetlerini, tahvilleri yaratan, ortaya çıkaran şirketin ta kendisidir. Peki, halka arz eden kim? İşte burası önemli. Bu kişi veya kurum, o menkul kıymetlerin sahibi ve bunları halka satmak isteyen taraf. Yani her zaman ihraççı ile aynı kişi olmak zorunda değil. Bazen şirketin büyük bir ortağı da olabilir. İhraç dediğimiz şey ne? Bu da sürecin genel adı. Yani o araçların yaratılıp satışa sunulması operasyonunun tamamı. Bütün bu işleme ihraç diyoruz. Ve son olarak halka arz. Bakın, buradaki sihirli kelime genel bir çağrı. Yani kapıyı herkese açıp gelin bu hisseleri alın demek ve sonrasında bu çağrıya cevap verenlere satışı yapmak. Herkese açık bir davet. Tamam, kavramları cebimize koyduk. Şimdi gelelim bu satış işinin nasıl yapıldığına. Aslında sadece iki ana yol var. Her satış bu iki yoldan birini takip etmek zorunda. İşte bu tablo sınavda hayat kurtarır, net söyleyeyim. Ayrım çok net. Halka arz dediğimizde herkese açık bir davetten bahsediyoruz. Halka arz edilmeksizin satışsa tam tersi, kapalı bir grup içinde yapılıyor. Bunun da iki türü var. Ya belirli kişilere yapılan tahsisli satış ya da sadece profesyonel, yani nitelikli yatırımcılara yapılan satış. Bu ayrım sınav sorularının temelini oluşturur, unutmayın. Diyelim ki şirketimiz halka arz yolunu seçti. Peki bunu nasıl yapacak? Elinde kullanabileceği üç farklı yöntem, adeta bir alet çantası var. Şimdi gelin o çantayı bir açıp içine bakalım. İşte o üç yöntem. Talep toplama, talep toplanmaksızın satış ve borsada satış. Her birinin kendine has kuralları var ve sınavda da tam olarak bu kuralların detaylarını soruyorlar. Şimdi, çok ama çok kritik bir detaya geldik. Talep toplama yöntemi bazen bir tercih değil, bir zorunluluktur. Ne zaman? Eğer bir şirketin hisseleri daha önce borsada hiç işlem görmemişse ve finansal olarak da güçlüyse, mesela defter değeri nominal değerinin iki katından fazlaysa ve kar ediyorsa, o zaman ben talep toplamadan satış yapacağım diyemez. Mecburen talep toplayacak. Bu bir sınav sorusu adayıdır.
Ve geldik en çok korkulan ama aslında en kolay ezberlenen bölüme: sayılar ve süreler. Burayı sınavın kopya kağıdı gibi düşünün. Soru olarak karşınıza çıkma ihtimali en yüksek rakamları şimdi tek tek ele alacağız. İlk sayımız yüz elli. Bu sayıyı aklınıza kazıyın. Peki ne anlama geliyor bu yüz elli? yüz elli tahsisli satışta, yani o kapalı devre satışta ulaşılabilecek maksimum yatırımcı sayısı. Ama dikkat, sınavdaki en büyük tuzaklardan biri budur. Nitelikli yatırımcılar bu yüz elli kişilik limite dahil edilmez. Yani yüz kırk dokuz normal yatırımcı artı elli tane de nitelikli yatırımcı olabilir, sorun yok. Bu detayı unutmayın. Sırada bir süre var, yirmi iş günü. Bu süre ne zaman devreye giriyor? Bir kural ihlal edildiğinde. Diyelim ki bir hata oldu ve tahsisli satıştaki yatırımcı sayısı yüz elliyi aştı. İşte o zaman panik yok ama zaman işliyor. Şirketin tam yirmi iş günü süresi var. Bu süre içinde ne yapması lazım? Hemen bir izahname hazırlayıp S P K'ya başvuracak ve halka açık bir şirket gibi borsaya kote olmak zorunda kalacak. Ve bu tablo, işte bu tablo tam bir özet. Sınav öncesi son tekrar için harika. Hızlıca bakalım. Satış izahname yayınlandıktan en erken üç gün sonra başlayabilir. Satış süresi en az iki, en fazla yirmi iş günü olabilir. Fiyat, satış bittikten sonraki bir iş günü içinde açıklanmak zorunda. Sonuçlar ise dağıtım bittikten sonra iki iş günü içinde duyurulur. Ve en önemlilerinden biri, tüm bu belgeler, kayıtlar tam beş yıl saklanacak. Bu tabloyu fotoğrafik hafızanıza alın derim. Ve geldik son bölüme. Şimdi sadece bir şirketin piyasaya ilk adımını attığı o özel an, yani ilk halka arzlar, namı diğer I P O'lar için geçerli olan daha detaylı kurallara bakacağız. Bunlar sınavda sizi bir adım öne taşıyacak bilgiler. Hemen sizi bir sınav sorusuyla karşılayayım. Piyasa değeri yedi yüz elli milyon T L veya daha az olan bir şirket ilk halka arzını yapacaksa hangi satış yöntemini kullanmak zorundadır? Bir düşünün bakalım. Doğru cevap borsada satış yöntemi. Bu kural özellikle küçük ve orta büyüklükteki şirketlerin halka arz sürecini daha standart ve kolay hale getirmek için var. Bu para limitini ve zorunlu yöntemi eşleştirmeyi unutmayın. Sırada yeni bir süre var. doksan gün. Bu ilk halka arıza katılan yatırımcılarla ilgili bir kısıtlama. Buna lock-up yani kilitlenme periyodu diyoruz. Halka arzdan hisse alan yeni yatırımcılar bu hisseleri doksan gün boyunca borsa dışında, yani özel olarak bir başkasına satamaz, devredemez. Neden? Piyasada ilk günden bir satış baskısı oluşmasın diye. Şimdi bir önceki kural ile bu kural arasındaki fark çok önemli. Yeni yatırımcılar için süre doksan günken şirketin mevcut ortakları yani patronları için bu kısıtlama çok daha sıkı, tam yüz seksen gün. Ve daha da önemlisi onların bu yasağı borsada satışı da kapsıyor. Amaç ne? Şirketin asıl sahiplerinin projeye güvendiğini, hemen satıp kaçmayacağını piyasaya göstermek. Evet, bu anlatımın sonuna geldik. Ama bitirirken sizi sadece ezberden öteye taşıyacak bir soruyla baş başa bırakmak istiyorum.
Tüm bu kuralları düşündüğünüzde yatırımcı sayısı limiti mi, bu kilitlenme süreleri mi, yoksa payların adil dağıtılması mı? Sizce bir halka arzdan sonra piyasanın sağlıklı ve istikrarlı kalması için en kritik olan hangisi? İşte bu sorunun cevabı üzerine düşündüğünüzde tebliğin sadece kurallarını değil, ruhunu da anladığınızı göreceksiniz. Sınavınızda bol şans.